Allah. Güzelmiş ama ha.
15 Şubat'ta festival var.
Gerçi.
Festivalde yarıştıracağız hocam.
Geliriz inşallah değil mi?
İnşallah. O zaman yarış da oluyormuş hem de. Nasıl siz mi yarışıyorsunuz yoksa mesela biz de binip böyle gidebiliyor muyuz?
Yok hocam, onlarda kızaklar biraz ufak oluyor böyle.
He.
Tek kişilik kızak oluyor. Çekiyorlar her sıra sırayla böyle çekiyorlar. Kimin atı gelir.
En hızlı giden.
Evet.
Sen Aşkar'la gidersin orayı.
Hocam burada bunlardan kaçan at yok şu an.
Sen bu sene mi geldin buraya?
Yok, ben 3 senedir bundan önce 2 tane demir kıratım vardı köy. Onları çaldılar.
Aa.
Vallahi
Nerede çaldılar be?
köyde bizim dağda hani bayrağı bırakıyoruz ya.
He. Ben ne yapıyorum? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ben gidersin tamam şaka yapıyor.
Video çekip ben bunu düzelteyim.
Benim fotoğrafımı çek. İpler bitmiyor. Ama burada tuhaf oldu. Öne geçmem lazım benim.
Ama video alıyorum ben.
Ama tuhaf.
Ne yapıyorsun?
Ondan o korkunç olmasın hocam.
Bu şeyden yiyorum. Buradan ilerisi ince buz mu?
Yok hocam ince değil.
Bak nasıl temkinliyim, gördün mü bütün atları?
Bunu bırak abla.
Ben oturuyorum. Ne yapıyor? At kaçırdı dersiniz.
Fotoğrafında biraz at testler ya. Resminizi düzgün yerde çek. Ver abi telefon.
Ha yok, video alıyorum ben.
Telefonu ver ablacığım sen.
Ya da bir saniye.
İnsan telefonu aldı. Neydi arkadan?
Aa, rüzgara bak ha.
Öyle mi? Bak bak atların arasındaki fark bak.
Yok yok yok. Yok yok.
Oo, be.
Elin dondu değil mi?
At çekeyim.
Ön kamerayla çeksin hayatım. Ön kamerayla değil mi?
Evet, onlardan da.
Ben gezdim zaten atları.
Bulamadık abla bir tane.
Bulursun inşallah. Güzel olur. Anam gözlüğünü aldı, benimkini niye almadı? Hain.
Bulsam alacağım.
Sen de gözlüğünü al.
Ne? Bak. Çıkmasana. Soğuktu. Götüne yok ya. Şöyle atları da alalım.
Ay.